Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tekiner.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Hocam Türkiye gibiyim. <laughs> Rengarenk. İlk bölüm etkileri nasıl buluyorsunuz? İzlediniz. Gelen tepkiler nasıl?
Vallahi bence bu çok iyi oluyor. Çünkü Türk denizcilik tarihi hakkında bilinmeyenler çok ufak ufak da olsa anlatmış oluyoruz. Ne kadar derin bir tarihimiz olduğunu ufak ufak da olsa gene anlatmış oluyoruz. Ve Mavi Vatan'ı anlatıyoruz. Mavi Vatan'ın önemini anlatıyoruz. Tarihten örnekler veriyoruz. Geleceğe projeksiyon yapıyoruz. Bence çok güzel oluyor. Ve bence görevimizi yapıyoruz biz.
Daha fazla inşallah görevimiz olur hocam. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hocam ilk sorumla hemen geliyorum.
İnşallah.
Şimdi dönem dönem böyle YouTube'da da görüyoruz, haberlerde de görüyoruz. İşte Yunan sahil güvenlik botu Türk balıkçısını taciz etti diye. Ve bu sürekli yaşanıyor yani her yıl fix oluyor bu. Özellikle balıkçılık dönemlerinde bile olmasa bu sürekli yani haberlerde gördüğümüz bir olay. Bunun tam tersini biz neden uygulamıyoruz veya uyguluyoruz da biz mi bilmiyoruz?
Şimdi burada çok önemli bir konu bu. Bir, neden Yunanistan bizim balıkçılarımıza tacizde bulunuyor? Hangi gerekçeyle bulunuyor? Eğer bunu halkımızın çok iyi anlaması lazım. Yunanistan Adalar Denizi'ni bir Yunan gölü olarak kabul ediyor. Balıkçılarımızın bizim karasularımızın dışında balık avlamasını dahi istemiyor. Karasuların dışındaki denizlerin de kendisine ait olduğu iddiasında bulunuyor. İki, Yunanistan egemenliği anlaşmalarla kendisine devredilmemiş ada adacık kayalıklara da sahip çıkıyor ve bunların karasularının da kendi karasuyu olarak kabulünü dikte ediyor. Yani kendisine devredilmemiş ada ama diyor ki hayır bana devredildi, burası benimdir, bunun karasuyu da benimdir, senin balıkçın giremez diyor.
Böyle bir zihniyet var şu an.
Böyle bir zihniyet var ve balıkçılarımız ne bir Egaydağ'ın egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmiş ada adacığın kayalığın karasularına girebiliyor, ne de rahatlıkla Adalar Denizi'nin uluslararası sularında balık avlayabiliyor. Ben şimdi buradan bir tane bomba bir gerçeği söyleyeceğim. Bizim balıkçılar Adalar Denizi'nin yani Ege'nin uluslararası sularında balıkçılık yapmak istiyorlar. Sadece engel olan sence Yunanistan mı? Türkiye'de.
Biz kaynaklı bir şey var diyorsunuz.
Bizden kaynaklı bir şey de var. Uluslararası su herkesin kullanabildiği su demek ki.
Yani Mısır'dan bir adam gelse yine orada balıkçılık yapabilir.
Balık, çünkü münhasır ekonomik bölge ilan edilmiş değil Adalar Denizi'nde. Ne Yunanistan tarafından ne bizim tarafımızdan. O nedenle bu münhasır ekonomik bölge olmayınca karasuların dışındaki deniz herkesin rahatlıkla faydalanabileceği, seyri seferin dışında balık avlayabileceği falan yapabileceği bir yer.
Ticari ilişkileri yapabilir.
Bir yer. Yani kendi balığımızı da çaldırıyoruz bu arada. Münhasır ekonomik bölge ilan etmediğimiz için. Fakat ulaşılamaz, gerçekleşmeyeceği çok bariz olan Avrupa Birliği sevdası ve aşkı bizim türlü türlü kurumlarımızdaki bürokratlara da iyice sıçramış durumda.
Sirayet etmiş yani.
Acayip. Şimdi ne yapıyor biliyor musun? Bizim balıkçı denize çıkacak. Nereye çıkacak? Uluslararası suya. Avrupa Birliği üyesi miyiz? Değil. Uluslararası suda balık avlayacak balıkçımızın Avrupa Birliği standartlarında avlanma araçlarına, ağına, bilmem şusuna busuna sahip olmasını kontrol ediyor bizim Tarım Bakanlığı.
Yani biz AB'de olmadan kuralını mı uyguluyoruz?
AB'de olmadan AB'nin standartlarını uyguluyoruz ve diyoruz ki senin Avrupa Birliği standartlarında ağın yok veya başka bir şeyin yok veya motorun öyle değil, teknen öyle değil, böyle değil. Bizim balıkçılar uluslararası sulara gönderilmiyor.
Sadece yani o taraftan bir şey yok yani. Bu taraftan da var.
Tabii bizim balıkçılar mesela şimdi bu yaz mevsiminde, şu mevsimde uluslararası sularda avlama yasağı başladı. Ne yapacak bizim balıkçı?
Uluslararası sular çıkıyor.
Uluslararası suya çıkacak. Adam uluslararası suya çıkartmıyorlar. Peki oradaki balığı kim avlıyor bu esnada? Yunan. Yunan balıkçıların böyle bir kontrolü falan da yok. Yunan balıkçılar Ege'nin, Adalar Denizi'nin uluslararası sularını kendi gölü gibi kullanıyor. Buna zemini hazırlayan da bizim Tarım Bakanlığı'nın uygulamaları.
Ve en kaliteli balık da oradan çıkıyor.
Geçen sene de bunu söyledim. Geçen sene de bunu söyledim. Yunan'a nasıl teslim ediyorsunuz dedim. Bilmem ne standardı falan. Ya bırak kardeşim, bu milli mesele. Milli mesele. Eğer bizim karasularımızda bizim standartlarımıza uygun avlanmayan varsa ona cezasını kes. Ama uluslararası sularda bırak adam nasıl yapıyorsa yapsın.
Sana ne yani? <laughs> Ben vallahi çok ilginç.
Sen niye? Hayır, Yunan yapıyor. Yunan'ı kontrol eden kimse yok. Yunanistan'a sen bunu yaptırabiliyor musun? Yaptıramıyorsun. Uluslararası sularda şu anda Yunan Adalar Denizi'nin uluslararası sularında balıkçılık yapanlar Yunanlar.
Ve hocam en kaliteli balık da oradan çıkıyor yani. Şimdi ben balıkçılıkta profesyonel olarak yaptığım için.
Ve biz o canlı kaynakları şu anda Yunanistan bizim bu Tarım Bakanlığı uygulamaları nedeniyle Yunan'a teslim etmiş durumdayız. Yunan münhasır ekonomik bölgesini sanki fiilen ilan etmiş gibi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Efendim ya bizim sularda avlarsa, hem de avlanma yasağı olduğu dönemde kardeşim o zaman yakalarsan cezasını kesersin.
Bir de bunun kontrol mekanizması var zaten hocam.
Kontrol merkezi sahil güvenlik var, bilmem Tarım Bakanlığı'nın botları var, bilmem nesi var. Nedir bu ya? Nedir bu? Bana o kadar çok şikayet geliyor ki. Ve şimdi ne cevap verirlerse hiçbir tanesine muteber değil. Ben direkt yetkilileriyle de konuştum. Bizim Adalar Denizi'nde hükümranlık haklarımızı teslim etmemize neden oluyor bu Tarım Bakanlığı'nın bu uygulamaları. Buna derhal son vermeleri lazım.
Ve Mavi Vatan'ın bir parçasını da zaten hediye etmiş.
Mavi Vatan'ın parçasını, balıklarını, bilmem nesini, peş mekanını Yunan'a verdi. Bunu mutlaka bir çözüm bulunmalı. Balıkçılarımızın uluslararası sularda balık avlaması sağlanmalı. Şimdi gelelim diğerine. Hatırlarsınız bir kaptan Gökçeada'daki Zürafa Adası'nın karasularında egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada adacık kayalıklardan bir tanesi olan Zürafa Adası çok net bizim adamızdır.
Evet.
Yunan Dışişleri Bakanı çıktı, Zürafa Adası bizimdir dedi. Bizimkiler çıkıp hala Zürafa Adası bizimdir diye cevap vermedi. Şimdi bizim balıkçımız Zürafa Adası, yani bizim olan adanın karasularına gidiyor. Orada balık avlarken Yunan sahil güvenlik botu geliyor, bizim balıkçımızı taciz ediyor. Hatta ateş açmaya kalkıyor. Bizim balıkçımız İlker Reis, orada kulaklarını da çınlatalım, çok dirayetli bir şekilde hem karşı koyuyor hem de diyor ki burası uluslararası sular, siz bize karışamazsınız diyor. İlker Reis o esnada Türk karasularında.
Ha, uluslararası sularda bile değil.
Uluslararası sularda bile değil. Çünkü Zürafa Adası Türk'ün adası. Biz sittin sene benden önceki Deniz Kuvvetleri'ndeki büyüklerimiz orayı hep bir Türk adası gibi kullandılar. Karasuyunu Türk karasuyu gibi kullandılar. Bizim neslimiz de öyle kullandı. Şimdiki nesil de öyle kullanıyor. Gelecek nesil de öyle kullanacak. Yunanistan sahil güvenlik botu Türk karasularındaki bir Türk balıkçısına müdahale ediyor. En acı tarafı da bu. Bizden de burası Türk karasularıdır diye bir ses çıkmıyor.
Tepkisizlik var.
Bir tepkisizlik var. Balıkçımıza Zürafa Adası karasularında saldırılıyor. Yine ses yok. Ve önlem ne biliyor musunuz? İnşallah doğru değildir.
Geri dön falan <laughs> hocam ben.
Bir daha çıkma. Bir daha çıkma da bizim başımızı sıkıntıya sokma. Biz bu anlayışla nereye varabiliriz? Bizim ticaret gemilerimize Yunanistan ateş açıyor. Balıkçılarımıza ateş açıyor. Ticaret gemilerimizde yaralananlar oluyor. Aynı şekilde karşılık vermiyoruz. Halbuki Türkiye'nin her onurlu devlet gibi mütekabiliyet esasına göre misliyle karşılık vermesi gerekir. Nasıl? Yunanistan bir balıkçımıza mı ateş açtı? Türkiye iki balıkçıya ateş açmalıdır. En azından bir tanesini açmalıdır.
Caydırıcı olsun diye.
Bizim bir ticaret gemimizi mi durdurdu Yunanistan? Onun en azından bir ticaret gemisini durdurmalıyız. Aynıyla mukabele etmek açısından. Misliyle mukabele etmek derseniz ikisi üçüyle bir daha yaparsan bak ben daha çok tepki gösteririm. Ki Çanakkale Boğazı bizim boğazımız ve Çanakkale Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı'ndan o kadar çok Yunan bandıralı gemi geçiyor ki bunların hepsine en azından bekletilir, yavaşlatılır ve buna karşılık olduğu hissettirilir bu davranışlara karşı. Sadece üstü örtülüyor ve bir daha da başımıza sıkıntı gelmesin diye o sulara da çıkma, orada da avlanma deniliyor. Sahil güvenlik böyle yapıyor. Tarım Bakanlığı da öyle yapıyor. Vallahi biz de sözle mavi vatan, mavi vatan diye yırtınıyoruz. Ama devletin uygulamalarının bununla uyumlu olması lazım. Bunda Dışişleri Bakanlığı'nın da bir takım gerçekten kendi politikalarını gözden geçirmesi lazım. Dışişleri Bakanlığı'nın bir kere bunu söylemesi lazım. Misliyle mukabele etmemiz lazım demesi gerekir.
Soyut olarak değil de somut olarak bunu göstermesi lazım.
Somut olarak aslında bunun bütün bu işlerle ilgilenen bakanlık Dışişleri Bakanlığı bu konularda.
Bu şımarıklığın önünü ancak onlar keser.
Onların bu yönde tavsiye etmesi lazım. Ama olay eskale etmesin, yükselmesin, gerilmesin falan diye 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 biz Adalar Denizi'ni fiilen Yunanistan'a teslim ediyoruz. Yunan balıkçısına teslim ediyoruz.
Hocam maalesef diyorum yani gerçekten ardına önüne bir şey bağlayamıyorum.
Maalesef.
Diğer soruma geçeyim hocam o zaman. Diyelim biz bir gün bir gece ansızın bir adaya gittik, bayrağı diktik. Fark etmez, bu Yunanistan'ın bize yakın bir adası olabilir veya aidiyeti olmayan bir adada olabilir. Fark etmez. Bunu yaptık, ne gibi sonuçlar çıkar burada?
Aha bunu nasıl yapacağız dediğin bu iki kitapta yazıyor. Bu iki kitapta yazıyor. Bunları yazdım. Bu iki kitapta zamanın İçişleri Bakanı Şükrü Kaya 1936 yılında hem de 800 tane kaya, kayalık da dahil olmak üzere 800 parça yere Türkiye'nin 3 milindeki bunlar bizimdir diye bayrak dikiyor, tabela asıyor, kulübe yapıyor, jandarmalarla yapıyor bunu. Biz bu işleri sessiz kaldıkça sürekli altımızdaki zemin kayıyor gidiyor. Halıyı çekiyorlar altımızdan.
Yani şımarıklığın önüne geçemezsiniz ki hocam zaten. Hiçbir yerde geçilmiyor.
Halıyı çekiyorlar altımızdan.
Yani bu şımarıklığın önüne geçersin. Nasıl geçersin? Bir haddini bildirirsin yani. Susturursun, değil mi?
Yani biz aynı yerden bir kez değil 10 kez falan sokuluyoruz yani.
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Sokulmamak için tedbir almayı da ya bu uygun bir davranış değildir diye bizim halkımıza algılattırıyorlar. Yani bu çok üzücü bir şey. Ya bu bak dikkat ediyor musun? Ben hiç bunları konuşurken askeri tedbir uygulayalım dedim mi?
Ben hiç duymadım hocam.
Hiç dedim mi?
Şu anda da duymadınız.
Hem de eski bir asker olarak, değil mi?
<laughs> Şu anda da duymadım. <laughs>
Tabii demem. Çünkü Türkiye'nin elinde o kadar hukuki ve diplomatik enstrüman var ki bunları kullansın istiyorum ben önce. Balıkçıyı çıkart, avlansınlar. Onlar Okyanus Parkı ilan ettiyse sen de ilan et. Değil mi? Adam senin gemini durduruyorsa sen de durdur. Doğu Akdeniz'de sismik araştırma sondaj faaliyeti yap. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bazı sismik araştırma ve sondaj gemilerini devret. Onlara bayrak çektir. Hem Kıbrıs'taki milli bilinç gelişsin hem de onlar adına araştırma yapsın. Milleti bir mat edelim. Aptala dönsünler. Elimizde o kadar çok koz var ki hiçbir şey yapmıyoruz.
Koz var aslında.
Bunları kullanmıyoruz ve sürekli buna müsaade etmeyeceğiz. Buna şöyle askeri güç kullanma. Ya adamın ekmeğine tereyağı sürüyoruz. Sürekli Türkiye'yi saldırgan gösteriyor. Efendim mesela Doğu Akdeniz'de niye sismik araştırma ve sondaj faaliyetlerini 2020 aralığından sonra Sevilla Üniversitesi haritanın dışına çıkmadık mesela falan dediğimde bazıları yorum yapıyor. Paşam, hocam, amiralim şu atmaca bilmem şu gemiler yapılsın, <laughs> Kaan uçsun o zaman yapacağız. Ya kardeşim konu o değil.
Onu yapmadan da yapabiliyor musun aslında?
Konu o değil. Onu yapmadan yapmak mesele zaten. Savaşa mı gireceğiz? Savaşa girmeden yapalım diyor. Peki kardeşim, Güney Kıbrıs Rum yönetimi münhasır ekonomik bölge ilan etti. Adam takır takır her yerde sondaj yapıyor. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin donanması mı var ya? Milli uçağı mı var? Kara kuvvetleri mi var? Hava kuvvetleri mi var? Adam neyle yapıyor? Diplomasiyle. Yunanistan dediğin ne? Onun ordusunun bizim ordumuzun yanında lafı mı olur? Adam neyle yapıyor? Diplomasiyle. Bizim diplomatlar ne yapıyor? Müsaade etmeyiz ha. Türk Silahlı Kuvvetleri var ha. Diğer konuları yapmıyorlar. Kendi üzerine düşenleri yapılmıyor ve sürekli geri adım atılıyor. İşte bunlara sizin nesil dur diyecek. Ben ondan eminim.
Ve gitmediğimiz yerde bizim
Değil. Kullanmadığımız yer bizim değil. Efendim şimdi bak konudan konuya atlıyoruz ama söyleyeyim de burada. Efendim Doğu Akdeniz'de evet gemileri çektik ama başkasını da yaptırmıyoruz. Ya ne saflık bu ya. Tarla senindi, ekip biçiyordun. Şimdi tarlanı ekip biçtirmiyorlar sana. Sen diyorsun ki ama o da benim tarlamı ekip biçemiyor. Ya zaten ekip biçemiyordu. Ama sen ekip biçiyordun. Şimdi yapamıyorsun. Kendi tarlanı ekemiyorsun ya. Durum budur. Kendi tarlamızı ekemez hale geldik. Ama başkası da ekemiyor. Zaten benim tarlamda başkası ekemiyordu ki eskiden beri.
ikinci bölüm sonunda bir hikaye anlatmış. Şimdi bize böyle bir tüylerimiz diken diken edecek bir hikaye anlatmak ister misiniz?
Anı deyince Mesela yaşanmış olaylardan bir tanesini söyleyeyim. Doğu Akdeniz'e gidelim şimdi. Sene 2019 Saipem 12.000 diye bir sondaj platformu İtalyanların 3 numaralı sözde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin parseli olan alanda sondaj yapacak. Ben Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanıyım. İçime, gururuma yediremiyorum o geminin gidip 3 numaralı sözde parselde sondaj yapması. Kıbrıs adasının doğusunda ve sondaj yapmaya gittiği yer aynı ruhsat sahasının üzerinde Güney Kıbrıs Rum Yönetiminde ruhsat sahası var. Ama bizimkiler öyle eksik şekilde yapmışlar ki Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin ruhsat sahasını Türkiye'nin TPA'nın ruhsat sahasının üzerine koyduğunuzda şu kadarcık bir alan boşta kalıyor.
Ama kim bilir <laughs> kaç ne kadar <laughs>
Ve yukarıda, hemen yukarıda. Yani böyle doğuya doğru. Ama bu alanda Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin hak sahibi olması mümkün değil. Çünkü bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin alanında, tarafında.
tarafında kalmış.
Bu kadarcık açıklık var. Biz orada yapacağız diyorlar. Orası da bizim, seninle ne alakası var? Orası da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Sokulamayacağı şeklinde kanaat belirttim. Arada işte o ya orası da bilmem neydi falan neredeyse hani olacak filan gibi şeyler var. Bizim gemiler çıktı. Başında da bir amiral. İtalyanlar bizim bu kadar kararlı olacağımızı düşünemiyordu. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. Bizim gemiler bu Saipem 12.000 önüne duvar gibi durdular. Adam da nasıl zorluyor? Girecek, bilmem ne yapacak falan. Sondaj platformu çok büyük. Sondaj gemisi. Bizim fırkateynler onun yanında küçük kalıyor. O gemi girmek için türlü manevralar yaptı. Saatlerce. Ve neredeyse çarpışma tehlikeleri yaşandı. Ama biz asla çekilmedik. Oraya gidiyor, bizim gemiler oraya gidiyor. Buraya gidiyor, bizim gemiler oraya gidiyor. Buraya gidiyor, bizim gemiler oraya gidiyor. Çok kararlı olduğumuzu orada hem Rumlar hem de İtalyanlar gördü. Gemi geri çekilmek mecburiyetinde kaldı. Geminin kaptanı diyor ki, sondaj gemisinin kaptanı, işte beni durduramazsınız da biz seni durdururuz diye cevap verdik. Burası Güney Kıbrıs Rum yönetiminin değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nindir. Türkiye'nindir beraber diye cevaplar verdik. Bunları da kayda geçirdik. Sen buraya giremezsin diye.
Kararlılık olduğu zaman demek ki hocam engelleniliyor.
Benim ne riskler aldığımı da tahmin edersiniz yani. Ondan sonra. Ama neticede Saipem 12.000 oraya giremedi. Her girmeye birkaç kere daha hamle yaptı. Hepsini de durdurduk ve her gün çok ciddi para da Güney Kıbrıs Rum yönetimine yazıldı.
Bayağı bayağı büyük bir para.
Bayağı büyük bir para ve Saipem 12.000 o sondaj süresi için kiralandığı zamanı limanda zaman zaman hamle yaparak boşa harcadı ve sondaj parasını çatır çatır Rumlardan aldı ve oradan da bir sonraki sondaj için Mısır'a kiralanmış gemi Mısır'a gitti ve bir daha da oraya hamle yapamadılar.
Mesela savaş yapılmadan bir mücadele örneği.
Tabii bir daha da yapamadı. Dirençli olduğumuz takdirde petrol şirketleri de doğalgaz şirketleri de o bölgeye girmek istemiyorlar. Çünkü çok ciddi maddi kayıp oluyor. O bakımdan riskli bölge oluyor. Şimdi düşün yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi o sondaj gemisini tutamadı. Ama bizim için öyle bir sorun yok. Bizim kendi sondaj gemilerimiz var.
Kendi sismik araştırma gemilerimiz var. O bakımdan ben minnettarım gerçekten bunları yapanlar, edenler. Ama iyi kullanmak çok önemli. Şu anda iyi kullanamıyoruz.
Herkesin eline, emeğine ve düşüncesine sağlık diyorum hocam o zaman.
Sağlık. Tabii tabii.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.